Seni çekmiyorum birader, korkma.
Biliyordum.
<laughs> Şunu da açsana birader ya. Sanki balığa gidecek. Bak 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 bak. Ramazan'ı yakalayacağım şimdi. Şşt. Neye bakıyorsun birader sen? Ayran mı içiyorsun? <laughs>
Sübye.
Ne?
Sübye.
Sübye mi? O ne be?
Bunun adı sübye. Kavunla ilgili bir şey.
Ha, kavun çekirdeği.
Nasıl yapıyorlar bunu biliyor musun sen?
Biliyorum.
Nasıl yapıyorlar? Sütlü mü yapıyorlar?
Kavun çekirdeğini eziyorlar. Sütle karıştırıp veriyorlar. Ama çabuk bozulur ha, dikkat et.
Ha, sütlü.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bu akşam yine bir balık avına gelelim dedik. Bugün Konak'tayız. Vapur iskelesinin sol tarafına hemen geldik. İkinci köşe. Yani vapur iskelesinin o gölgeliklerine varmadan önceki köşedeyiz. Sübye atacağız. Bir tane attım. Şimdi bir tane daha hazırlayacağım. Hedefimiz granyoz. Sabah da bir çupra deneyeceğiz. Bakalım inşallah güzel balık denk getiririz. Şu an hiç kimse yok. Yani yarın sabah iş olacağı için biz de bugünü seçtik, hafta ortası. O yüzden biraz boş. Yani şimdi diğer oltayı hazırlayayım. Bakalım. Arkadaşlar bu sefer iki çeşit iğne aldım. Şöyle markalarını göstereyim size. Şöyle. Bu Mustad'ın. Mustad'ın neymiş? Ultra. Ultra Point. Ultra Point 3.0 uzun pala iğnesi. Bu neymiş? Bu da Red Octopus. Red Octopus. Şöyle gösteriyor. Şimdi bunu birini öne birini geriye taktık. Birini sabit, birini gezer yaptım. Şöyle. Umarım görünüyordur. Şimdi sübiyemizi hazırlayacağız. Ve iğneye takacağız.
Beden içinde eski bir misina var bende. 0.50. Ama herhalde bu full fiber karbon olacak. Çünkü çok sert bir misina. Eski. Ama güzel, kopmuyor. Sağlam. Arkadaşlar şöyle küçük minik bir sübyemiz var. Bebek sübye. Bunu bütün takacağım. Gözlerine zarar vermemeye çalışacağız. Tabii ilk önce şu sırtındaki kemiği bir alalım. Şöyle kemiği çıkardık. Şöyle göstereyim. İğnenin bittiği yerden. Burada ne kadar görünüyor bilmiyorum. Bunu oradan takıyoruz. Arkadan çıkarıyoruz. Bunun bağlaması biraz sıkıntı. Evet, gerçekten bağlaması biraz sıkıntılı. Gözlerini oldukça ön plana çıkarmaya çalışıyorum. Levrek de atlayabilir. Hedefimiz granyoz ama levrek, kofana ne denk gelirse yapacağız artık. Şöyle. Şu iğneyi şuraya kilitledim arkadaşlar. Saçı hemen şu sakalların arasında saklandı o. Ondan sonra pala tarafından biraz daha sıkıyorum ki şu gözler özellikle ön plana çıksın. Patlatmadan. Ondan sonra buraya geliyoruz. Elimizden geldiği kadar iğnemizi düzgün tutmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. Yani siramız da koptu. Evet, orijinal gibi oldu. <clears throat> Arkadaşlar suda balık varsa bu yemi gördüğünde muhakkak saldırır. Tabii karnı da açsa, oysa buysa yapacak bir şey yok. Arkadaşlar birinci iğnemiz burada. Gördüğünüz gibi. İkinci iğnemiz de hemen sırtta. Beden de bu şekilde. Şöyle göstereyim. Yani sübyeyi pek fazla bozmuyoruz arkadaşlar. Yani ben bu şekilde yaptım. Bakalım nasıl olacak.
Bırak amca onu sarayım.
Çıkardım, çıkardım. Ramazan sana vereyim mi? Sen atacaksın mı? Evet arkadaşlar, az önce hazırladığımız sübyeyi atıyoruz. Ya Allah. Evet, çok uzağa gitmedi ama hemen hemen istediğimiz yere attık sayılır. Normal 100 gram kurşun var. Artı bir de sübyenin ağırlığı, dengesizliği. Normal yani. Kalamaları da ayarlıyoruz ki olur da balık birden sert bir şekilde vurursa oltalar suya gitmesin. Arkadaşlar sabah saat şu an 4.30-5'e falan geliyor. Az önce kamera kapalıydı. Bir vuruş aldım. Yani öyle böyle değil. Kalama açık olduğu halde kamışı yatırdı. Yalnız ne hikmetse bıraktı. Bıraktı. Tasmaladım. Yoktu üstünde. Sübyeyi iki parça yapmıştı o gösterdiğim sübyeyi. Herhalde ortadan iğnenin olmadığı yere denk geldi. Evet, bizim gopezimiz de. Aha, kurtuldu. Nusret abi çok güvendiğin iğne balığın ağzından çıktı. Ama aldı. Aldı, hakkını yemeyeyim şimdi. Ama balığın ağzından çıktı. Neyse. Yemi çektim arkadaşlar. İki parça yapmıştı. Düzelttim ettim. Şimdi bir daha attım. Bizim Mustafa da çadırı kurmuş betonun üstüne. Yandırsam mı acaba? Aldı mı gidiyor mu yoksa durdu mu? Durduysa o şey değildir abi. Vatos değildir. Vatos değildir abi o. Ben sana söyleyeyim. Abi palaz da olabilir ya. Palaz da olabilir.
Olduğunu kanaat ettim yani.
Granyoz abi, o Vatos olsaydı şimdi 50 sefer seni sağa sola sürüklerdi yani. Evet, bu arada da sabah ezanı okundu. Bizim nöbet devam ediyor. Az önce de aynı şekilde kalama aldı. Şimdi gene iki sefer arka arkaya mı çekti?
Evet.
Nusret abi şey yapma, tamam mı abi? Hiç heyecan yapma. Ben yanındayım. Korkma.
Tamam, o yönden şanslıyım.
Ben yanındayım. Sakin ol.
Nasıl şimdi bu kalama aldığı zaman tasmalayayım mı kısa gibi?
Makarayı tutma makineyi tutman lazım abi. Tutmadın mı yine batmıyor yani. Bu tecrübeyle sabit.
Pekala.
Tecrübeyle sabit. Neyse Nusret abi, ben görüşme yapacağım. Sen kulağım sen.
Tamam.
Abi bana da geldi. Asıldı bıraktı ya. Elimde dursun abi. Oğlum bir şey yapmamışım. Bekliyorum. Nasıl asıldı duydun mu? Alıyor. Alıyor gidiyor Nusret abi, gidiyor gidiyor.
Ayağımı yavaş yavaş.
Yok yok, götürsün götürsün. Mustafa şu kamerayı alsana.
Yavaş yavaş tamam. Hepsi gidiyor bak.
Birbirine takılmamıştır değil mi onlar? Aa, Nusret abiye git. Yok. Gitti. Gitti gitti bıraktı. Benimki bıraktı abi, sıra sende. Bir daha gelirse. Nasıl girmedi o ya? Mustafa nasıl almadı o ya? Vuruş kesildi. Her iki kamışa vurdu biliyor musun? Alıyor mu Nusret abi? Tasmala ya, tasmala gitsin ya. Üstünde mi? Üstünde mi abi? He? E tamam çek. Fazla kalama verme.
Sakin ol şampiyon. Nusret abi yaklaştım, haber ver, tamam mı? Mustafa sen yardımcı ol, ben şu takımı yapayım ya. Nasıl saldı ya? Abi öyle şey mi olur, gözünü seveyim, nasıl salıyor ya?
Onları gibi günde 3 sefer ilaçlıyor.
Mustafa benim bıçağı gördün mü? He? Neyin üstünde? Kamerayı götür. Yakına geldi mi kamerayı bırak, tasmala, tamam. Ufakmış değil mi? Oo birader. Nereden baksan 2 kilosu var bunun Nusret. Yok abi, o benim misinam değildir ya. Ben gene de bakayım da. Bende hiç kalama açılmadı biliyor musun? Aha Mustafa pindi lan. İstavrit pindi birader. Evet, ilk istavritimizi aldık arkadaşlar. Ne oldu? Oğlum dur dur. Dur, kedi saldırıyor, dur. Nerede? <laughs> Kepçe nerede kepçe? Hani? Hani nerede birader? Oğlum ölmüş lan bu.
Ölmüş lan ya.
Ölmüş lan bu, ölmüş ölmüş. Allah cezanı vermesin. Getir getir getir. Kepçeye getir. Kepçeye getir, kepçeye getir. <laughs> Allah cezanı vermesin. Al lan küçücük balık, al. Al.
Nasıl yakaladım abi?
Mustafa Granyoz yakaladı.
Görüyoruz mu abi? Balık böyle yakalanır.
Hiç tepki vermedi birader. Hadi. <laughs> Birader belki dün gece takıldı, o öyle duruyor daha.
Yerlerini aldı ya.
Nusret abi gel ya, balığa bak ondan sonra git gel. Kameranın önüne geçme. Ağır geliyor ha. Kolum yoruldu lan.
Merdane gibi şey var ya.
Birader çok ağır geliyor ya. Vallahi kolum ağrıdı. Şunu çıkarsana ya. Bıraksaydın kamışını Nusret abi. Bıraksaydın. Yürü şap diye attım birader.
Birader benim mahvedecek ha biraz.
Kurşun çok ağır birader ya.
İstersen al buradan.
Mustafa kısa kısa yapacakmışız lan bundan sonra. Sanki bu sefer iki tane üç tane var Mustafa.
Gördün işte birader, nerede aradın sen?
Hadi bakalım.
Geldi geldi ama sen gelince bütün adamlardan birinden oynuyor.
Abi öğrenmek ayıp değil ya.
Ha değil değil.
Ay.
Hop büyük yani.
Bir büyük bir küçük mü? Vallahi o küçüğü salsana birader ya.
Hemen indir de şey hayvan ölmesin.
Tamam tamam hadi tut.
Amca o salsana yüzüme girecek.
İğneler birbirine girecek birader. Amcaoğlu iğneler birbirine girecek. O yüzden yapamıyorum onu. Kamerayı açtın mı?
He? Ne? Yapar ya bu.
Ya bir taktik bu kadar çabuk işe yarar mı ya?
Ne oldu?
<laughs> Taktik alır almaz aldık ya.
Ne yapacak? Bunu bana bırakıyor.
Amca oğlu ağlıyor bu ya salayım.
Koy.
Ağlıyor ya salayım. Ya.
40-40 lira o. Arkadaş bir çaparı 150 lira olur mu ya?
Abi ben kendim yapıyorum.
Kendin yapacağım be, sen gene bilmiyorsun ki bu işleri.
Yok yani satıyorlar yani.
Pisliği alsana. Abi kaliteli bir şey alıyorum. İnan ki var ya 100'den aşağı yok.
Diyor mu ya? 130 150. O bir de aldığın zaman bu kurşunu taktığın zaman patlar.
Patlıyor.
Tabii.
Abi ben yapıyorum 30'a 20. Tak 100 gramı.
Nasıl otur?
Bu hazır. Bu hazır.
Ya,
Bu hazır. Benim yaptığım çıkardık onu, şeydi o. Bir tane kösteğini tam bağlamamışım düzgün. Ara bozulunca çıkardım onu. Ama hiç patlama riski yok dayı. At atabildiğin kadar ya.
Ya ben de kendim yapıyorum. Evde köstekler var.
Hmm.
Kendim yapıyorum.
Şu bezi versene. Evet, bu bir. Şu iki. Bu üç. Evet, videoda gördüğünüz gibi bir tane de granyoz palazımız var. O da yaklaşık 1,5 kilo üstü de olabilir. Evet, bugünkü avımız da böyle geçti arkadaşlar. Geceden geldik. Sabaha karşı acayip bir istila yaşadık. Çok güzel vuruşlar aldık ama palaz yani yemi almıyordu. Tutup kaçıyordu. Nusret abi bir tane pindirdi. O da ağzından çıktı. Yani o biraz daha iriydi galiba. Yani kısaca avımız güzel geçti, eğlenceli geçti, heyecanlı geçti. İnşallah bir dahaki sefere daha verimli olacak. Daha verimli olması dileğiyle tekrar deneyeceğiz. Büyük balık deneyeceğiz arkadaşlar. Tabii canımız sıkıldığı zaman da böyle istavrittir, lidakidir falan onlara da atacağız. Arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki avda görüşmek üzere.